Benim sizi getirdiğimi Eylül'de Yaşar Usta da bilmesin. Siz mahkemede gerekeni yapın yeter.
Hiç merak etmeyin. Beni Adnan Bey'den koruyun yeter.
Bas gaza bas, geç önlerine.
Abi şehir içi her yer radar ya.
Bas dedim, ne radar aptal herif. Zehirlediler oğlumu. O Yaşar Usta da Eylül'de günlerini görecek. Ne o davayı kaybederim ne de oğlumu kaybederim. Göreceksiniz.
Yaşarım, biz bir lavaboya kadar gidelim.
Bir çanta vardı. Rengarenk. Hani bir arkadaşın da vardı. Siz <laughs> süper kahraman mı? Ne diyorsunuz? Ondan vardı üstünde. Onu sana almak için gittiğimde cebimdeki paranın yetişmediği gün var ya. Bir o gün gördüm senin gözlerindeki acıyı. Bir de bugün yere düştüğümde gördüm.
Babam, ben o çantayı istemedim ki. Alamadın diye üzülmedim. Üstünde süper kahraman varmış, bana ne? Benim kahramanım sensin.
Baba, mazlumun ahı kimsede kalmazmış. Sen merak etme. Biz o mahkemeyi kazanacağız.
Yaşar, bu müdür beyi bir arasa mıydın ha? Yolda mıymış, geliyor muymuş bir öğrenseydik.
Gelmesi lazımdı şimdi. Hay aksi.
Yağız da gelecekti ama o da yok.
Yok, açmıyor.
Allah'ım, bir sıkıntı çıkmadan şu iş bir hallolsaydı.
Bekle sen bekle. Daha çok beklersin şahidini. Benim aslan oğlum bırakırsa gelir.
Ay gönlünü ferah tut Yaşar Beyciğim. Yani bu saatten sonra ne aksilik çıkabilir ki? Bak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Hızlansana be adam, kaçıracaksın.
Abi görmüyor musun? Nasıl yetişeyim? Adam uçuyor ya.
Alo müdür. Yine ben Adnan. Mahkemede benim lehime şahitlik etmezseniz bu piyasadan sizi silerim, haberiniz olsun.
Adnan Bey aradı yine. Tehdit etti beni. Lehine ifade vermezsem bitiririm seni diyor.
Merak etmeyin. Adnan Bey benim babam. Siz doğrunun yanındasınız. Yaşar amcanın hakkını alalım. Ben daima sizi koruyacağım. Bana güvenin dedim ya.
Anladı mı peşinde olduğumuzu? Hay senin kullanacağın arabayı. Dön çabuk dön.
Yok Nurhan. Müdür bey gelmeyecek. O kadar aradım, tembih ettim. Mutlaka vaktinde gel dedim. Telefonunu açmıyor.
Tamam Yaşar'ım tamam, bir sakin ol be anacığım.
Sakin ol demekle olmuyor Nurhan. Ben şu sakat kolumun hakkı için burada bekliyorum. Şu güzel kızımın rızkı için burada bekliyorum. Adnan'ın yaptığı yanına kar mı kalsın? Yine biz mi kaybedelim Nurhan?
Baba, tamam sakin ol. Ben sana bir su alıp geleyim.
Yaşar. Yaşar.
Yaşar Bey arıyor.
Açın. Yoldayız, geliyoruz yine. Merak etmişlerdir.
Alo, müdür bey.
Ha kızım, babana söyler misin? Yoldayım, geliyorum.
Tamam, ya biraz acele eder misiniz lütfen? Baba. Şahidinle konuştum. Geliyormuş, yoldaymış.
Çok şükür.
Ha, gördün mü?
Yoklar işte, yoklar. Kaybettik onları, kahretsin. O davayı kaybedersem yakar yıkarım ortalığı. Yakarım. Allah kahretsin, bitti, kaybettim. Ben kaybedersem bir Yaşar'la süprüntü kızı değil, seni de bu dünyadan silerim. Silerim.
Vallahi oradalar.
Çabuk dön, çabuk yürü. Oğlum, Yağız!
Gel lan buraya.
Yağız! Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Lan Adnan Bey'in aleyhine tek kelime konuş. Yemin ederim ağzını burnunu kırarım senin ha.
Tamam. Siz ne isterseniz söyleyeceğim. Çoluğum çocuğum var benim.
Hey, yürü bakayım.
Yiğidim. Yağız.
Adnan Bey kaçıyor diye yakaladım bunu ben.
Bu oğlum için. Ama yine de başardın, aferin. Sen oğlumu dediğim yere götür. Ben de doktoruma hemen haber vereceğim. Biz şimdi mahkemeye gideceğiz. O davayı kaybetmem, o nikahı da kıydırtmam. Ne o Yaşar'a bir kuruş veririm, ne kızına oğlumu kaptırırım.